Peki, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Düşüncelerim tabii ki herkesin gönlünde bir aslan var. Benim gönlümde köyümün güzelliği, köyümün daha yeşillenmesi, daha atmosferi, yeşil atmosferi. Biz bunu istiyoruz. Şimdi burada sadece olay bağcıyı dövmek değil, bağcıdan bir şeyler almak. Onun için köyümüz güzelleşsin, zenginleşsin. Her sene köyümüze gidelim. Gelen dostlarımızla bir turistik amaçlı
İnsanlığımızın birlik ve beraberliğini paylaştıralım.
Biz de onun için uğraşıyoruz. El birliğiyle, gönül birliğiyle, dostlukla, bütün canlarımıza, bütün dostlarımıza buradan tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.